Herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Bugün bir video atmak istedim. Son zamanlarda aslında çok eski bir şarkı olmasına rağmen Masumlar Apartmanı adlı dizide tekrar popüler hale gelen Esmeray'dan dinlediğimiz Unutama Beni adlı bir Hicaz eseri ele alalım. Ayrıntılarıyla, detaylarıyla gösterelim istedim. Belki çalışmak isteyenler olur. Yorumlarınız gün geçtikçe artıyor, beğenileriniz gün geçtikçe artıyor. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Siz böyle olumlu yorumlar yaptıkça, videoları beğendikçe, orada düşüncelerinizi dile getirdikçe ben de elimden geldiğince size yardımcı olmak ve sizlerle bildiğim birçok şeyi paylaşmak istiyorum. Çok teşekkür ederim. Şimdiden sağ olun. Şarkı Hicaz demiştim. Şimdi bu Hicaz eseri genelde hep yerinden çalmıştık. Bu sefer sole taşıyalım. Yani bir ses Hicaz çalalım. Tekrar söylemem gerekirse Hicaz'ın gerçek yeri bu. Biz buradan pesten çalıyoruz. Şimdi dizekte baktığınız zaman dizeğin altında böyle ortasında, yukarısında çizgi olan, iki çizgi olan vesaire gibi nota işaretleri görebilirsiniz. Bunların tabii teorisini bilmek gerek. Aslında bu gösterdiğim la'nın Hicaz perdesi normalde burası. Şimdi biz bunu solden, şuradan çalacağız. Ama biz bunu yine pesteki solden çalacağız. Şimdi önce bir dizisini göstermem gerekirse. Bu bizim dörtlümüz. Yani sol, la, si, do. Şimdi normalde ikinci ses koma oluyor Hicaz'da. Ama taksim dolaşırken falan, yani şarkı içerisinde bu şarkı örneğinde koma almıyor. Zaten Hicaz eserlerin ve birçok şarkının da icra ederken koma basmıyorlar, basılmıyor. O yüzden biz bunu natürel alacağız. Yani solden sonra la bemol alacağız. La bemol, si, do. Devam ettirelim. Ne yaptık burada? Do, re, mi bemol, fa, sol. Şimdi burada bir detay var. Hicaz ailesinde yukarı çıkarken 6. ses. Yani bu ne demek 6. ses? Şimdi biz solden sole bir Hicaz gamı yaptık değil mi burada? Şimdi sol birinci ses olarak kabul edilirse sol, la bemol 2, si 3, do 4, Re 5, mi bemol 6 değil mi? Şimdi Hicaz makamında böyle yukarı çıkarken, taksim dolaşırken 6. sesi yarım ses tiz basabilirsiniz komalı alarak. Eğer hani böyle taksim yapıyorsunuz diyelim. Orada mi bemolü sesini mi'yi dudak salıp koma alarak elde ederseniz çıkıcı bir makam olduğu için daha tatlı oluyor. Ama burada şimdi o biraz detay oluyor. Şimdi biz mi bemol sesini kullanacağız. Do, re, mi bemol, fa, sol. Devam ettirirsek soldeyiz. Sol, la bemol. Direkt buradan si'ye geçiyoruz. Şimdi burada şu la bemole basarken elimizi böyle kaldırmayalım. Şöyle olsun ki yanıyla basalım ki direkt si'ye geçmesi kolay olsun. Si, do, do, re, mi bemol, mi bemol. Buradan fa'yı şöyle alacağız. Burada atlaması zor olabilir. Henüz yeni başlayan arkadaşlar için. Şöyle fa ve sol. İnerken sol, fa, mi bemol demesi daha kolay olduğu için bunu tercih ediyoruz. Yoksa sol, fa'dan mi bemole böyle geçmesi biraz zor olabilir. Fa, mi bemol, re, do, do, si, la bemol, sol. Sol, fa, mi bemol, re, do, do, si, la bemol, sol. Bunları şimdi düz üfleyelim. Önce bir dörtlü olarak üfleyelim. Şimdi bir de buna beşli ekleyelim. Beşli tekrar yine do'dan başlayacak. Devam edelim. Bakın ben la bemole basarken elim buradan kalkmıyor. Evet. Teknik detayı ve içeriği, teorisi bu şekilde. Şimdi şarkıya geçelim. Şarkı sözleriyle başlayalım. Boğazımda düğümlenen hıçkırık olaydım, olayım diye başlıyor şarkı. Şimdi ona si'den başlıyoruz. Si, do, re, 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 mi, re, do, re, mi, re, do, re, do, si, si, la, sol şeklinde gidecek.
Şimdi bu düz çalımı. Zaten bizim sayfamızın amacı hani şarkı içinde neler yapabiliriz? Nasıl süsleyebiliriz? Nasıl daha böyle duygulu üfleyebiliriz? Ona öğretmek amacıyla kurmuş olduğum bir sayfaydı. Şimdi burada ne yapabiliriz? Bakın do, re, si, do, re derken şu do diyeze vur mesela. Bakın düz ses üflerken re'de bir deniz dalgası yaratabilirsin. Yani kamışta alt dudağı sal çek sal çek ama akortlu bir şekilde. Peki bunu nasıl çalışabilirsin? Aç tuneri, üfle. Akortlu bir şekilde o vibratoyu yaparak üfle. Bakın ne yapıyorum? Re, mi, re, mi, do, re, mi, re, mi, do. Mi dediğim mi bemol. Orada mesela mi'deyken re, mi, re, mi, do. Mi'deki mi bemoldeyken hafif dudağı salıp tekrar topluyorum mesela. Yerine bakın ne yapıyorum şimdi? Do, re, ro, si, la, si, la, sol. La'ya inerken şu üç parmağımda senkronize bir şekilde ve uçlarını değil hafif etli yerlerini koyarak hafif bir orada geçişi si'den la'ya geçişi yumuşatıyorum. Yani şöyle değil de şimdi oraya gelelim. Unutma beni. Burada ne yaptık? Unutma beni. Şimdi normal orijinal şöyle. Yapmak yerine o unutmaya bir pas verdim buradan. Ne yaptım? Solden la bemol, si, la, pardon, sol, la bemol, la, si bemol, si. Yani kromatik çıktım. Hani böyle inmiştik ya. Orada mesela unutma diye sole tekrar karar sesine inip tekrar re'ye çıkabilirsin. Bak. Mi bemolü böyle de alabilirsin, böyle de. Yapmak yerine ne yaptık?
Orada mesela çarpma yapabilirsin. Mi bemoldeyim ya. Mi bemoldeyken sol fa mi. Şimdi orada ra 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 oraya geleceğiz. Bakın sol la sol la si çarpması la sol. Sol la sol la si çarpması sol fa. Bakın ellerimi direkt kapatmıyorum. Et diğer elle. Fa sol fa mi. Mi fa mi re. Bakın buradan direkt çıkarken böyle toz alır gibi. Yavaşça kaldırıyorum. Ne yaptım bak. Do si do. La bemoldeyken si çarpması yapabilirsin. Bakın si'de de aynı şekilde o glissando'yu yapabilirsin. Bu şekilde. Şimdi de bunu tizden gösterelim. Gamı yukarı taşıyoruz. Şu sesleri kullanacağız. Seslerimiz bunlar. Yani aşağıdaki gamın aynı. Sol, la bemol, si, do, do, re, mi bemol, fa, sol. Şimdi aşağıda nasıl başlamıştık? Si, do, re, re. Si, do, do diyez, re. Ne yaptım? O ara sesi kullandım. Ne yapıyorum bakın? Re, mi, re, mi, do. Re, mi, re, mi, do. Buradakinin aynısı. Bu mi bemolü şuradan da alabilirsin ortadan.
Ne yaptım? Si, do, re, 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 mi, re, mi, do, re, mi, re, mi, do, si, do, si, la. Ne yaptım? Si, la, si, la, sol. Şimdi burada ne yapabilirsin? Hani unutma beni diyor ya. Bakın mi bemolden fa'ya geliyorum. Şu ikisini kaldırmadan sadece sağ el işaret parmağımla tril yaparak aslında fa sol fa sol trili yapmış oluyorum. Şimdi bakın pas verdim. Ne yaptım? Burada bitti ya si'de. Sonra sol, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol. Bakın. Direkt solden şunu yapmak yerine fa'dan gel mesela şöyle. Toz alır gibi düşünerek glissando tekniğiyle hafifçe çok bastırmadan kaldır gel. Şu do diyezdeyken şu si çarpması yapabilirsin. Pardon, la bemoldeyken. Şimdi fa sol fa sol fa mi yapacağım burada. Şimdi fa sol, şu fa'ya basarken şuna basabilirsin. Neden? Çünkü buradan mi bemole ineceğim ya. Elim hazır oluyor. Yani bir şey değiştirmiyor. Şu mi'yi böyle tak diye değil de yavaşça kapat. Yavaşça kaldır bak. Biraz daha yumuşaklık katarsın. Buradaki mi bemol çarpmasını Hüsnü Şenler de çok kullanıyor mesela. Şuradan yapabilirsin bak. İster burada dur, ister burada dur. Fark etmez. Bitireceğiz ya şimdi. Burada mesela tiz bitirebilirsin.
Mesela ne yaptık orada? Sen de unutma beni. Bu sonu tiz aldık. Orada mesela kromatik de çıkabilirsin. Si'yi şu arkadaki register basılı her şey açık alabilirsin bir. İkincisi böyle alabilirsin Re'yi. Üçüncüsü böyle alabilirsin Re'yi. İşte oradan Si do Re yapalım bakın. 3 türlü de Si do Re yapalım. 1 2 3. Bu şekilde çalışabilirsiniz arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Şarkı içerikli video paylaşıyorum aslında. Hani başlıkta da öyle ama şarkıdan daha ziyade daha teknik detaylara giriyor iş. Umarım işinize yarar. Hepinize sevgiler, saygılar, iyi çalışmalar dilerim. Kendinize iyi bakın.